Suriye'de mevcut idare Yahudi desteklidir. Ama şaşırtıcı bir destek İran desteğidir. İran'ı tanımayan bu zamana kadar, İran'ın gerçek hüviyetini anlamayan varsa şimdi gözünü açsın. İran diyor ki dünyaya karşı, benim gavurum ehli sünnet Müslümanından daha iyidir. Çünkü Caferi mezhebine, yani İran'ın resmi mezhebine göre de Nusayri kafirdir. Gulat-ı Şiadır. Hazreti Ali'ye Allah demektedirler. İnançları budur. Bu bütün akaid kitaplarıyla, bütün vesaikiyle, bütün kaynaklarla sabittir. Hasmı ehli sünnet Müslümanıdır diye oradaki bu gavur idareyi İran'ın desteklemesi, İran için kendi içinden çıkan gavurun ehli sünnet Müslümandan daha makbul olduğunu ispattan başka bir şey değildir. Şu hareketiyle İran'ı anlamayan bir daha anlayamaz. Türkiye'nin de, İslam dünyasının da, bütün Müslüman ümmetinin de İran'dan daha büyük düşmanı yoktur. Daha tehlikeli düşmanı yoktur. Almanya'da ben bunları söyledim, beni İran entelijansı tehdit etti. Bana bir şey olursa beni İran entelijansından bilin dedim. Bunu İran entelijansından bilin dedim. Ben bunları yazdım, söyledim ve söylüyorum. Çünkü anlaşılması zor bir düşmandır. Tek gayesi vardır. Ehli sünnet Müslümanlığı makhur olsun. Ehli sünnet Müslümanlığını ayakta tutan kimdir? Türkiye. Bir numaralı düşman. Ne Amerika ile işi vardır ne başkasıyla. Hepsi laf. Bütün gücü Türkiye'dir. Bütün hedefi Türkiye'dir. Ha, halk böyle midir? Halk zavallıdır. Bu ahuntların işidir. Şia Acem ırkçılığına makestir. İslam'dan evvel İran cihanın büyük devletlerinden biriydi. İslam'dan sonra hiç de ehemmiyetli bir mevki kazanamadı. Müslüman olan Türklerin atlarının ayakları altında kaldı. İran'da İslam'a ram olduktan sonra bir daha Acem ırkı iktidar olamadı. Ne zamana kadar? 1926 yılında Kaçar Hanedanı petrolü İngilizlerle bölüşmediği için İran ordusunda bir albay olan Rıza Şah Pehlevi'ye ihtilal yapıp Kaçar Hanedan, Türk Hanedanı yıkılıncaya kadar 1926'ya kadar İran'ı bir de Acemler idare edemedi. Bunun hıncıyla farklı bir mezhebin müddei oldular. Ona sarıldılar. Bütün alemi İslam'ı Alevileştirip kendileri lider olmak sevdasındadırlar. Bu batıl dava yüzünden ümmeti bölmüşlerdir. Bakın size burada bir sonsuz olarak bir şey söyleyeyim. Türkiye her meselesini şeriatla halleder. İktisadi kalkınmasını da halleder. Kürt ayrılıkçı düşüncelerini de halleder. Her şeyi halleder İslam. Huzuru, sükûnu, saadeti, refahı sağlar. Bir şey halledemez Aleviliği. Şeriat da gelse bunlar devam eder. Sizin ey Müslümanlar kıyamete kadar sürecek başınızdaki bela Aleviliktir. Asla ve katla bunu düzeltemezsiniz. Çünkü cehalet üzerine kuruludur. İşte İran. Arkasında İran desteği vardır. Yavuz babasıyla niye harbetti? Şahkulu isyanı. Kırdı geçirdi ortalığı. On binlerce insan öldü. Baba senin bu tehlikeyi görmediğinden bu oldu. Şahkulu tekkesi de hediye gönderiyordu İkinci Bayezid. On binlerce adam öldü. Adam ben falanım demiyor. Şah'ın kuluyum diyor. Bütün Alevi isyanların arkasında İran vardır. Tarih ortada. Osmanlı Rum'a karışmamış, Ermeni'ye karışmamış, şeytana tapan Yezidi'ye bile karışmamış, Allah'a inanmayana bile karışmamış. La ikrahe fid-din. Dinde zorlama yok. Müslümansan statün bu, değilsen bu. Adaletle muamele görürsün. İnanıp inanmamakta serbestsin. Alevi'yi niye ezmiş? İsyan ettiği için ezmiş. Yahu oğlu isyan ettiği zaman öldürüyor da Alevi isyan ettiği zaman onu bağışlayacak mıydı? Kendi evladı isyan ettiği zaman tenkil ediyor. İsyancının kafasını kesiyor. Alevi isyan edince kesince kabahat oluyor. O zaman bugünkü hükümet içinde PKK ile mücadele etmek kusur sayılır. Böyle bir mantık olamaz. Her idare, her meşru idare kendisine kafa kaldıranın gücü yetiyorsa kafasını ezer. Yetmiyorsa terk hayat eder. Kendi yerini ona terk eder. Bunu kimseden beklemek kimsenin hakkı değildir. Şunu bilin ki en zor işiniz Aleviliktir. Katiyen ve katibeten bunun kökünü kazıyamazsınız. Kanser hücresi gibidir. Çünkü cehalet üzerine kuruludur. Bak içinizde adamlar türedi Mustafa İslamoğlu gibi. Ben Ehl-i Beyt mezhebindenim diyor. Ulan böyle bir mezhep mi var? Ehl-i Beyt'e, Ehli Sünnet'ten kim yan bakıyor? Bütün camilerde Hazreti Ali'nin ismi yok mu?
Allah bunlara hidayet versin. Ehli küfürden, Haçlılardan daha tehlikelidir. Bu iç bünye kanamasıdır. İç bünye kanaması tehlikelidir. Dıştaki yara kolay tedavi edilir. Bu iç bünye kanamasıdır. Benim burada yaptığım da bir ananın uçuruma giden bir evladı karşısında çaresizliğinden bir çığlık yükseltmesinden farksızdır. Allahu Azimişşan bu nimet-i imaniyenin bize kadar intikalinde emekleri sebkat etmiş olanların cümlesinin ruhlarını şadan andan eylesin. Cenab-ı Rabbil Alemin bu nimet-i imaniyenin kıyamete kadar devamına medar olacak amellerden bizlere de belagan bela, belagan ma bela nasibi müyesser eylesin. Cenab-ı Rabbil Alemin milletimizi hüviyeti asliyetine çevirsin. Cenab-ı Mevla ümmetin boş olan riyasetine milletimizi tekrar isat buyursun. Lillahil Fatiha.